İyi günler. İlk ders itibariyle öncelikle CATIA hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bilgisayar destekli üç boyutlu tasarım ve imalat programıdır. Endüstriyel amaçlı tüm ürünlerin tasarımı, analizi ve simülasyonu bu programda yapılabildiğinden dolayı popüler ve kullanışlıdır. Revaçta olan bir programdır. Öncelikle bugün Part Design kısmını anlatacağım sizlere. Ama yani menü hakkında bilgi sahibi olmak için birkaç bir şey daha bahsedeceğim neler yapabildiği ile ilgili. Mechanical Design'da Part Design'a ilave olarak Assembly Design montaj kısmıdır. Parçaların montajı, tamamlaması yapılır. Sketching kısmını birazdan anlatacağım. Burada önemli olan kısımlardan biri de drafting kısmı. Drafting kısmında teknik resim çizimi yapılır. Ölçüler, görünüşler bu bölümde yapılır. Ayrıca başka bahsedebileceğim Machining kısmında e, parçaların özellikle mesela Surface Machining'de burada parçaların yüzey modellemesi yapılır. Ayrıca e, elektrik işlemleri, parçaların deneyleri, elektriksel devre deneyleri, analizleri ve ayrıca çeşitli simülasyonlarla parçaların analizleri yapılır. E, burada da e, şu menüde de CATIA hakkında bilgi almak için kullanımı ile ilgili size bilgiler sunuyor bu program. Öncelikle ben Mechanical Design'a, Part Design'a başlamak istiyorum. Part Design'a tıkladığımda öncelikle iki boyutlu parça çizmek, üç boyutlu parça çizmek için iki boyutlu çizim yapmamız gerekiyor. Bu çizim için de öncelikle program üç boyutlu olduğundan dolayı, üç boyutlu çizim ile iki boyutlu çizim yapacağımızdan dolayı düzlem seçmek gerekiyor. Ee, sol tarafta gördüğünüz e, sol üst köşede ürün ağacı, unsur ağacı diye tabir ettiğimiz bölüm. Burada düzlem seçmenin yanı sıra part body kısmında e, biz parça çizmeye başladıkça e, aşağı doğru e, ürünler, adımlar, yani ürün ağacımız devam etmiş olacak, ilerlemiş olacak. Her komut burada gözükmüş olacak. Yani parçanın tasarım aşamasını buradan takip edebilirsiniz. Çizimde hata olduğu zaman buradan da takip edebilirsiniz. Öncelikle Düzlem seçerek başlıyorum. Ben Y Z plane düzlemi seçeceğim. Düzlemi seçtikten sonra e, turuncu renk alacak zaten. E, sağ tarafta sketch komutuna tıklıyoruz. Ve şu an önümüzde e, iki boyutlu tasarım için komutlar geldi. Burada da görüyoruz. E, çeşitli iki boyutlu komutlar var. Öncelikle size line komutundan bahsetmek istiyorum. Adından anlaşıldığı üzere çizme komutu. Ee, burada şuna dikkat etmeliyiz ki ben biraz önce bir kere tıkladım line komutuna, doğru komutuna ve ikinci kere, ikinci defa işlem yapmak istediğim zaman devam edemiyorum. Yani bu bir kere kullanmak istiyorsak bu komutu bir kere tıklamamız yeterli ama sürekli işlem yapmak istiyorsak çift tıklayarak komuta istediğimiz kadar devam edebiliriz kesintisiz. Diğer komut line komutundan sonra en çok önemli olan komutlardan rectangle komutuyla devam edelim. Rectangle komutunda adı üstünde dikdörtgen çizmemizi sağlayan bir komut. Burada horizontal, vertical değerlerini belirleyebiliriz üzerine çift tıkladığımızda. Burada tabi milimetre cinsinden ölçüler olduğundan dolayı parçaları kartezyen olarak ya da polar olarak, yani radius yarıçap, angle dediğimiz derece, açı belirlenebilir. Örneğin horizontal iki yüz yirmi milimetreymiş. Biz değiştirip beş yüz dersek gördüğünüz gibi e, ölçüsünü değiştirmiş oluruz. Üzerine çift tıkladığımızda aynı şekilde vertical kısmına geldiğimizde diyelim ki kırk demiş, bize doksan diyelim. Burada değiştirmiş oluruz. Çok büyük bir değer atarsak, evet, gördüğünüz gibi. Bu videomuzun sonuna geldik. Diğer derste devam edeceğiz.